Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir solo rank maçı ile beraberiz. Sağ altta canım chatim sizlerle olacak. En sonki maçı hatırlamıyorum. Ee, biraz karışık gidiyoruz YouTube'da ranklarda ama son durumum şöyle: bir dokuz bir beş, ee, Diamond üç yüz. Yavaş yavaş şampiyon olmaya çalışıyoruz. Bu aralar sürekli solo maç atıyorum. Ses ayarlarımı hallettim. Oyunun sesi de fullde herhalde, aynen. Bir problemimiz yok. Valkyrie, Yana, Thatcher. Oregon defans başlıyoruz abi. Güzel. Ee, tatlı olur. Kapkan banı geliyor. Gerek yok. Bence Mira banlayabiliriz. Oha, Volmix bu Y şeyin değil mi? Ha. Tam Twitch'inmiş. Ulan bir an dedim. Akta kafam J T G dönemine gitti. Tekilere selam. Üst kat gidelim abi. Başlangıç olarak. Biraz böyle konuşarak oynayacağım. Ee, hem YouTube için hem de yayın için. Normalde Legion ya da Ela alırım. Ama farklılık olsun diye Fenrir de alabiliriz abi. Fenrir Shotgun da yapabiliriz. Jaeger da alabiliriz. Shotgun yapmayalım. Onun yerine şöyle yine Jaeger'ı Bulletproof Camera ile oynayalım. Zaten hala hazırda Smoke'umuz ve Thorn'umuz artı Fenrir'imiz oldu. Tel örgümüz de var. Ee, bir problem yaşamayız diye düşünüyorum. Ee, şimdi güzel bir yere kamera koyacağız.
Secure the bombs.
Tam böyle hem Ati'yi görecek, hem burayı hem burayı hem de bu duvarı görecek şekilde bırakacağım abi. A D S'lerimi de atacağım da drone'u bulamadım. Muhtemelen o çoktan aşağıya gitti bile. Bir tane şuraya bırakalım. Muhtemelen buraya bir yere shield koyacaktır takım. O yüzden bir tane şuraya ortaya bırakalım.
Ten seconds left.
Tutar mı? Tutar umarım. Reinforce atan yok. Biz atalım.
Five seconds.
Legion Shotgun Advanced.
Are secure.
Teşekkür ederim Matt. Seviyorum. Armut'um hoş geldin bu arada. Bir tane de camın oraya atabiliriz. Adam buradan spam peek deniyor da yani o spam peek en son oyunun ikinci yılında falan atılıyordu kankam. Oradan adam biraz zor görürsün. Açı falan açmamışlar. Bizim için büyük bir problem. Nomad de var. E, kamera bu şekilde. Main kapı var.
Muhammed trap'ini buraya atmış bu arada. O zaman atlamayalım hiç. Yukarıda bir arkadaşımız öldü. Rem, Rem öldürdü muhtemelen. Aa, burada ses alıyorum. Classroom kapısında ses alıyorum ya. Nasıl yapacağız? Evet, doğru alıyormuş. Canımıza bak ya. He.
One short, right side. One coming up main stairs.
Op four has located a bomb.
Two and one.
Friendly, last operator standing.
Fight düştükten sonra geri dönüşüm olmadı ya.
All friendlies were eliminated.
Karşı takım yavaş oynuyor. Benim bir tık agresif oynamam lazım. Eşi falan önlememiz lazım. Okey. Halledeceğiz chat. Teşekkür ediyorum. Tekrar yukarıya gidelim. Bizim takım böyle açıları falan açmıyor ya. Benim de ekstra agresif oynamam lazım. Hem açıları açıp hem de ekstra böyle roam vesaire atabileceğimiz bir oryx var. Tamam mı? Alarmlarımızı atarız. Acaba eş nereden girdi? Şimdi iki seçenek var. Gara- kamerayı almadıysa ya tower'dan girmiştir abi. Ya da ee, en alt kattan girmiştir. Oryx'le side'a dönmemiz kolay olur. Tamam. Halledeceğiz.
Secure the bombs.
Bir tanesini buraya atacağım. Ha, Solis de oynayabiliriz bu arada. Keşke Solis alsaydık. Çünkü adamlar drone bırakıp oynuyor ya. O da ideal olurdu.
Burayı da şöyle alttan açalım abi.
Ten seconds remaining.
Bak main duvar reinforcelanmamış hala.
Five seconds.
Bence o iş en alt kattan giriyor gibi hissettim ben ama dur bakalım.
Keep an eye out for Op four attempting to defuse your bombs.
Tower'da save'lenen kamera yok. Tower'a çıkalım. En alt kattan geliyorlar ya. yüzde yüz abi. Aynen. Tower gelmeyecek. Bak dedim size. Tam basement by the way.
Armory Rumble.
Çıktı mı ki acaba ya? Yo. Helal olsun, iyi sabır var. Yani
Op four, last stop standing.
çıkmış.
Op four eliminated.
Tamam.
Mission successful.
Yanlış duymuşuz sesini. Güzel. Bak dedim ama. Oradan muhtemelen çıkıp bu freezer'e freezer'a gitti. Gene karşıdaki eş aynı şekilde. Şimdi işte Game Sense dediğimiz muhabbet burada başlıyor. Bana diyorsunuz abi nasıl bu kadar rahat haritada dolanıyor, ne diyorsun vesaire. Analiz yapacaksın abicim. Güzel kardeşim. Adam main kamerayı kırmadan meeting'e girdiyse girebileceği iki tane potansiyel alan var. Garajdan girse yüzde yüz kamerayı kırardı. Eğer kırmasa bile girişi yüzde yüz ya duyurulu, duyulurdu. Ya da ekstradan ne olurdu? Ee, görürdük değil mi? Koridora baktığında ya da sesini duyardık. Ama adam en alt kattan girip tower'dan çıkıp ya da laundry'den çıkıp classroom tarafına gidiyor. Ya da işte tower'dan giriyor. Hemen oradaki rotasyonunu keseceksin.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Anladın? Easy peasy oluyor. Neyse ki takım da bu sefer vurdu. Yani böyle side'a dön dönmenin kolay olduğu, ekstradan sağda solda dolanırken sıkıntı çıkartmayacak bir operatör Oryx. Oregon'da bence.
Alarmın da var güzelinden. Onu da kullanırsın bol bol. Tertemiz. Tamam. Bu ne oğlum? Ne ne ediyorsun? Talking English dude. Eyvallah chat, eyvallah, teşekkür ediyorum.
Down to ten seconds.
Drone sesi duydum ama en üst katta muhtemelen drone'u.
Five seconds. You must protect your bombs from being defused by Op four.
Ya agacım, benim bu özelliğim senin gate'ini almasın.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
They have Flores. Tower stairs maybe. Nice, good job. Helal oğlum Smoke.
Uh, bridge meeting
Oo, gözüküyor oradan orası. Stairs, stairs, stairs. Fenrir. Nice.
Four, last stop standing.
Türkiye Cumhuriyeti R A I N B O W six Bakanı selamlar aslan abim.
Classroom, classroom. Anti, ee, adamın köşeye geçti sandım da geçmemiş. Half H P by the way. Baby Lixto dokuzuncu ayın kutlu olsun. Teşekkür ediyorum. Ee, Eymen nickini mi değiştirmiş lan? Teşekkür ediyorum. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. dokuz koca aydır abone olup destek olduğun için var ol. Bakarız Met. Emt. Eymen olabilir.
Op four eliminated.
Nickini değiştirmiş olabilir.
Mission successful.
Güzel abi. iki birlik bir skorla atağa geçeceğiz. Hmm. Tatlı. Hover Maverick taktiğini yapmak istemiyorum. Artık hani ben de farklı şeyler denemek istiyorum. Bu evrede Ram alabiliriz. Ying Shotgun alıp e, main window'dan oynayabilirim. Biraz riskli olur ama yapabiliriz. Neden olmasın? Hatta Ying Shotgun alıp Master Bedroom'dan bile gidebiliriz yani. Gene güzel olabilir. Rambay.
Hemen değilmiş. Palixto başka birisiymiş. Palixto.
We need to locate a bomb.
Jaeger ya da Wamai yoksa Ying'i değiştirmeyiz abi. Ying Shotgun'la döneriz.
Selamlar, iyi yayınlar.
First Soldier'cım altıncı ayın bu arada Beren hayırlı olsun. Ekstra tier üç ile abone olup destek olduğun için. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. İyi ki varsın. İyi ki buradasın. Seviliyorsun. Sağ olasın. Mua. Tier üç ile olanların kalbimde çok daha büyük bir yeri varmış. Şimdi şöyle Solis alındı abi. Kapkan alındı. I Q alalım. Breach Charge dursun. Ee, evet Solis burada özelliğim, özelliğini kullanarak drone'umu da almaya çalışıyor.
Ten seconds.
Yakın fight'a gireceğim için açılı uzatılmış ve holo takılı I Q'da.
Insertion in five seconds. A bomb must be located and defused.
Kapkan three.
Öyle çok seken bir silah olmadığı için bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum şu anda. Oo.
Located a bomb.
Kanka sen ne yapmışsın buraya ya? Oo, oh, oh. Burası cehenneme dönmüş abi. Legion trapleri falan da var. Belki Legion'ı şu camdan vurabiliriz chat.
Must recover the
Injurlamışım. Bakalım bakalım bakalım. Orada safe'im diye düşünüyorum. Zero'ya güvendiğim için.
Op four last stop.
Çok güzel abi. Last Static'teydi. Çok güzel.
Op four neutralized. Mission successful.
<clears throat> Tertemiz.
İyi yayınlar kral, seviliyorsun reembey kalp.
<laughs> Bugün de dışlandık. Yok yok. Her birinizin yeri benim kalbimde apayrı canım chatim. Teşekkür ediyorum. Tatlı abi. Bak böyle giremedin ya. Çoğu haritada böyle rotasyon çizebileceğin moment var abi solo oynarken. Yani baktım orada Legion Trap'i var. Baktım orada ne bileyim ekstra işte ee, Goyo patladı, kapkan var. Ve yanında sadece bir arkadaşım var ya da solo oynuyorsun, hiç önemli değil. Böyle anlarda hemen hemen kendine farklı bir rotasyon çizmen lazım. Çünkü süre sıkıntım var. Oradan hani bir ve bir atamayacağım kapıdan, güvenmiyorum kendime. E ne yapıyorum o zaman?
We need to locate a bomb.
Gidip başka bir açı buluyorum ve o şekilde oynuyorum. Çok daha rahat edeceğim bir şey yani, anladın mı? Bunun bunu nasıl elde edeceksin abi? Tecrübe artı yine game sense. Okey. Teşekkür ediyorum. Ee, Mehmet, dördüncü ayın kutlu olsun. Sağ olasın kral. Sen de seviliyorsun. Sincip beşinci ayın kutlu olsun. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. beş aydır abone olup destek olduğun için. Toblerone toplamda dört tane hediye abonelik yollamış. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler Toblerone'cum. Huge desteğin için var ol.
Ten seconds to go.
Adamlar aşağıya gitmiş. Ee, Ela trap'i var.
Insertion in five seconds.
Yine aynı şekilde Solis var. Bu sefer de biraz yukarıdan ilerleyip o şekilde girebiliriz abi.
A bomb must be located and defused.
Çünkü yine toprak tünel sıkıntı olacaktır.
Scanning for electronic devices.
Tamam mı?
Spotted a bomb.
Kapkan trap'i de var.
You located a bomb.
Ekstradan. O da bize bayağı bir sıkıntı yaratır. Ee, Ela tower'ı tutuyor. Böyle olunca da yine tower'ı almak için farklı bir rotasyon izlememiz lazım.
Scanning station.
Belki Solis'i öldürebilirim.
Bomb located.
Tam Solis hiçbir yerde gözükmüyor. Ha, öldü bile. Çok güzel. Tam buraya açtığımda hem duvar açılacak abi hem de Ela'nın olduğu yer açılacak. Tabii Ela gösterirse şu an. Bravo'ya pushla, pushlarsa öldüreceğim ama pushlamıyor. Bir sıkıntı yok. Uy, ne oluyor oğlum? Dur, sürekli bildirim çıkmasın. Şunu kapattım. Çok güzel.
Four last operator standing.
Ela geldi. Neyse ki Bravo vurdu. Devam edelim.
Defuser is no longer in your possession.
Ping one.
The defuser has been recovered.
Nice. Good job guys.
Op four neutralized.
Güzel abi. beş kill.
Successful.
iki defa ölmüşüz. sıfır asist. Takım tatlıydı. Her, yani beş beş dört üç gayet güzel abi. Tatlı bir skorlu maçımızı kapatıyoruz canım chatim.
Type Trix ikinci ayın kutlu olsun. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. iki aydır destek olduğun için var ol. Toblerone toplamda yirmi bir tane daha hediye abonelik yollamış. Teşekkür ediyorum Toblerone. yirmi bir tane de hediye abonelik yolladığın için. Abi bir de şöyle yapalım abi. Bak ben bu YouTube videolarının sonlarına e, YouTube katıla da destek olanları da söyleyeyim. Çünkü hani onları atlıyorum. En azından e, bu ay kim gelmiş kim gitmiş onları da söyleyelim. Daha sonra videoyu tamamen bitirelim. Canlarım beğenim. En son abi e, kimler gelmiş YouTube'a? Advanced, Hasan Usta, Yiğit, Toprak, Mehmet, Mehmet Turan, Govarç, Kulay ve Voda Triyaki. Canlarım benim, teşekkür ediyorum bu ayda YouTube'da bana destek olduğunuz için. Güzel bir Oregon maçıydı. Neler yapmanız, neleri yapmanız gerekiyor? İşte rotasyondur, e, karakter analizidir vesaire. Bunlardan bahsetmeye çalıştım. Umarım sizin için güzel bir Oregon maçı olmuştur. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki rank videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.